Arkadaşlar merhaba. Oyuna bir bakım girdi. Böyle bir bakım. Tekrar deniyorum. Bu bakım yaklaşık 20 dakikadır mı var arkadaşlar? Ne zamandır var? Biri chatten yazabilir mi? Abi oyunu Play Store'dan güncelle. Tamam, Play Store'a giriyorum kanka. Bir dakika, bir dakika, size de göstereceğim. Bir dakika abi. Yükleniyor. 43 megabaytlık bir güncelleme, tamam. Büyük ihtimal hala aynıdır. Sadece güncelleniyor. Büyük ihtimal bakım devam ediyordur. Kanka. Abi geldi diyorsunuz. Oğlum gelmediyse ayıptır. Gelmediyse ayıptır, bir dakika. Girdi abi.
Haydi.
Oo! Güncelleme! Bir dakika.
Supercell.
Bir dakika.
5 gün dedi.
Aa!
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 Oğlum kulağımın dibinde.
Skin!
Hadi bakayım.
Skin!
Hayır, 32 gün sonra geliyormuş. Yok ya, yok lan gelmiş.
Skin! Yo yo, bu eski skinler.
Gelmiş.
Eski skinleri son şans yayınlıyorlar.
Tamam gelmiş.
Eski skinleri son şans yayınlıyorlar. Eski skinler, bir dakika. 40, 80, 120 taş lazım bana.
Etkinlik yerine bak diyorlar. Etkinlik yerine.
Etkinlik yerinde mi?
Evet.
Wey!
Değişmiş.
Etkinlik.
Bravo, bravo.
Bir dakika, yeni etkinlik. Bir dakika, buradan para, ay, para diyorum.
Bravo. Para mı?
<laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Buradan kupa kasamıyor muyuz artık? Ben böyle bir haber gördüm, bir dakika. Kupa kasabilecek miyiz buradan? Like please map'inde. Gel. Oyna. Kupa kasılacak mı artık buradan? Bir dakika. Sabah öyle bir haber geldi çünkü ben izlemiştim birkaç tane YouTuber'dan. Burada kupa kazanılmıyor mu artık? Yanlış da duymuş olabilirim, ben bilmiyorum. Allah çarpsın bilmiyorum. Atlaya atlaya izledim arkadaşlar. <laughs> Atlaya atlaya izliyorum YouTuber'ları.
Sağ ol ya.
Bir bakayım durun. Acaba olacak mı? Yok, kasılmıyor. Ciddi misiniz ya?
Şu an kasılma bitti mi?
Artık troll map'lerden kupa kasılmıyor mu? Kanka nasıl kasılma? Bir dakika, öyle bir şey olmaması gerek. Hayır. Troll map'lerden. Abi. Oo, zeki adam.
Kapı çaldı.
Zeki adam. Kapıyı aç, kapıyı aç. Güncellemeyi gösterelim kim çaldıysa kapıyı. Abi. Bir dakika. No, evet demiş. Selam. Kanka selam, hoş geldin de. Vuruyorum. Vur, gir alta. Tamam, öndeyiz. 23-19 öndeyiz abi. Oğlum lütfen şey olsun ya.
Arkadaşlar.
Efendim. Kim geldi?
Batuhan Berkant Trabzon'a geldi.
Batuhan Berkant geldi. Dur. Batuhan Berkant. Bir dakika. <laughs> Bu nasıl bu video olacak bu arada, biliyor musunuz? <laughs> Dünyanın en garip videosunu çekiyorum şu anda. Arkadaşlar şu anda yayındakiler bu video olarak gidecek. Ve <laughs> gir gir.
Dur araya bir yere ben sızayım. Yueko kanalına abone olun.
<laughs>
<laughs> Yueko kanalına. <laughs> Belki video çıkarız.
Arkadaşlar bu arada açıklamada Discord'umuz var.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Bir dakika, şu an önemli bir konudayım bu arada. Abi rahatsız etmezseniz sevinirim ya.
Tamam. Sustum. Sustum sustum tamam.
Tövbe estağfurullah.
Tamam vallahi sustum.
Kaç. Ben niye kaçtım bilmiyorum.
Yenileceğiz.
Yenileceğiz evet.
31.
31 yaptılar adam.
31 31.
Biz de 31. 31 31. Bir dakika. 37. Abi. Bir dakika. Yok. Kupa kastık mı kasmadık mı? Kupa kastık mı kasmadık mı?
Kasamadım. Düşmedin. Kupa düşmedin.
Düşmedim.
Oha gitti.
Gitti.
Bitti yani. Troll map'ler bitti.
Aga. Troll map devri bitti. Arkadaşlar.
Senin de devrin bitti yakışıklı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Batuhan Berkant uzun süre sonra Trabzon'a geldi. Gel.
Gel. Kucağına oturtacak sanki.
<laughs>
Gel gel.
Ay ya. Özledik arkadaşlar be.
Merhaba.
Batu'nun gelmesi beni birazcık sevindirdi ama şu anda troll maplerden kupa kasamıyoruz arkadaşlar. Baya hüzünlü bir müzik yok mu Yugo? Hüzünlü.
Bu hikayede yanan ben oldum. Telefonu
<laughs> Abi Max'e bak. Max. Max mi? Yüzü değişik. Bir dakika yüzüne bak. Eski Max'e ve yeni Max'e bakacağım şimdi arkadaşlar. Eksi Max'e ve yeni Max'e bakacağım şimdi. Aynı aga. Baya aynı. Abi Max gülüyor. Max'te bir şeyler olmuş sizin dediğinize göre. Profil yüzü. Profil yüzü mü değişti? Saçı uzamış. Edgar'ın saçı uzamış diyor bir arkadaş. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Niye Edgar'ın saçı uzasın oğlum? Frank gülüyor diyor bir arkadaş. Niye gülüyor ki? Ha dur, bu yılbaşı. <laughs> Bu eskiden böyle miydi?
<laughs> Ne bileyim hatırlamıyorum ki.
<laughs>
Siz bunları nereden öğreniyorsunuz oğlum? <laughs> Bu bilgi size nereden geliyor ya?
Oğlum Bibi de gülüyor demiş bir arkadaş. Bir dakika. Bakayım gülüyor mu? Aksesuar geldi diyor birisi. Nani'nin gözü yok. Oğlum troll yapmayın.
Lan gözüm yok.
Nani'nin gözü niye olmasın oğlum?
Nasıl yok oğlum? Tek göz koskocaman ortada duruyor.
<laughs> Bu gözü görmeme imkanı ne kanka senin?
Görmüyorsunuz mu ya?
Animasyonlar özetler. Piper, Nita, Jessie, Pam, Spike, Bibi. Yeni mi geldi o özellik o zaman? Bir dakika.
Günaydın.
Günaydın. Yüz animasyonları. Oha, bunların yüzü değişmiş gerçekten.
Oha lan harbi.
Doğru diyorlarmış.
Kara Şövalye Jesse.
Sallamıyor insana. Bir dakika. Bull, Viking Bull, Nita, Nita Shiba. Bir dakika, hepsine bakacağız. Bandita Shelly. Bandita Shelly, Nita Shiba. Tamam.
Taşiba.
Bandita Shelly, Nita Shiba.
Haşibole.
Bandita bende yok ama Shelly'ninkini de değiştirmişler. Rico'nun saçı. Oğlum Rico'yu saç falan mı getirdiler? Böyle diyerek beni inandırıyorsunuz harbiden bak. Bir dakika. Ana Rico.
Yok. Küçücük bir noktası var Rico'nun. Minnak saç şeye benziyor. Taner Tolga Tarlacı'ya. <laughs> Benzemiyor mu bu arada, baksana tipine.
Benziyor.
Taner, tam Taner Tolga Tarlacı. Gerçek Joker bu arkadaşlar. Gerçek Joker Rico değilse cümle alem. <clears throat> Öyle. Yüz animasyonu. Korsan Colt. Aa, Korsan Colt bende var. Korsan Colt bende var. Korsan Colt'un yüzü değişmiş. Öyle yazıyor. Dur Pam sal bizi. Korsan Colt. Dur.
Ben de izleyeyim yayını bari.
<laughs> Ne değişti mesela bu Korsan Colt'lar? Bir dakika. Bunu bilmenin tek yolu var. Ben geçen gün Korsan Colt'u satın aldığım bir video yaptım. Gelirken ağzını açıyor bir de. Bu gelirken ağzını açıyor muydu? Bir dakika. Gelirken ağzını açmıyordu. Şimdi bakın. Bak. <laughs> İşte bu be. Bir dakika, bakıyoruz şuraya daha fazla. Şuraya daha fazla bakıyoruz. Jackie'ye yeni ay yılı ana menü arka bir dakika, müzik. Müzik. 2 saattir müzik yok. Yeni müzik. Şu anda gelen güncelleme özetliyorum arkadaşlar. Minnacık şeyler oldu. Bazı karakterler artık gülüyor. Yeni müzik eklendi. Küçük küçük şeyler. Arka plan değişti. Oyunun giriş resmi efsane bir şey oldu. Ve en önemlisi. Artık arkadaşlar <clears throat> troll maplerde kupa kasılmıyor. Artık Laz, ybj. Oğlum ne yapacağınız artık? Yok, kasılmıyor. Yeniliyorsun. Gitmiyor kupa. Eksi yemiyorum. Kazanıyorum, artı yemiyorum. Gitti lan oğlum. Harita troll map olayı gitti. Artık troll map yok. Gerçi bitmedi, hani eğlencesini oynarsınız. Troll map'ler bitmedi. Troll map'ler devam. Let's go troll map'ler. Ama kupa kasma taktiği gitti. Artık troll map'te kupa kasamazsınız çünkü. Oynarsınız, eğlenirsiniz. Eğlenmek yeter bize aslında ama kupada yanında şeyi oluyordu hani. Neyi olurdu bilmiyorum. Ben iyi bilmiyorum arkadaşlar. Böyle özlü kelimeleri. Bal olurdu diyeyim size. Çünkü bal tatlı bir şeydir. Çünkü tatlı olursa neden olmasın? Tatlı yeriz. Çok yersek ama kötü arkadaşlar, sıkıntılı olursunuz. Tatlı yemeyin çok. Gitti artık. Kupa kasmamız. Biz yeniliyormuşuz ya. Ben hiç maça bakmıyorum ki ya. Aa, önemli değil. Evet önemli değil. Kupa kaybetmiyoruz çünkü. Neden kazanalım ki? Eğlencesine girdim. 32 gün sonra bu skinler gidecek. Ama şu iki skin son şans. Çok tıknaz Daryl'ı istiyorum. Tıknaz Daryl'ı direkt alacağım. En iyi skinlerden bir tanesi. Daryl'ın skinini alacağım. Oha yani. Evet. Yani güncellemenin son olarak özetini yapıyorum. Güncellemede oyuna yeni müzik eklendi. Yeni arka plan eklendi. Yeni şeyler eklendi. Bazı karakterler artık gülüyor. Gülüyorlar. Bayağı gülüyorlar. Haberlere bir daha bakacağım bir.
Haberlere son olarak bir daha bakmak istiyorum. Bug demiş bir arkadaş. Gel. Frank hakkında bir şey yazıyor mu? O çok önemli benim için. Frank, evet. Frank, şuraya bakar mıyız artık? En iyi karakter. Sal beni. <laughs> Gülüyor. Evet, güncelleme öncesi bir güncelleme aldık arkadaşlar. Bazı karakterler artık gülüyorlar. Güzel olmuşlar. <laughs> Çok iyi gülüyorlar. Ve troll maplerde kupa kasma olayı bitti. Artık troll maplerde kupa kasamıyoruz. Oynuyorsunuz sadece en çok beğenilen map'te. Böyle. Böyle. Güncelleme bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala <laughs> abone olmayı unutmayın. Seviyoruz sizi, görüşürüz. Tamam, video bitti arkadaşlar. Burası video çıkışıydı. Size devam ediyorum yayına. Bir dakika, bir şey daha diyeceğim.